Buyurun buyurun bunlardan da alın. Sizin için getirdik özel.
Güzel olmuş.
Misafiriniz gelmiş efendim.
Tefo. Bazen kötüler de kazanır.
Söyle, söyle kardeş, içinde kalmasın.
Ne oluyor lan?
Olan şu kardeş. Soner kardeşimiz raconu bozdu. Aramızdaki husumet yıllar önce bir anlaşmaya bağlanmıştı. Ama o ne olduysa sözüne sadık kalmadı. Bizde bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Ee, kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok. Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Ee, şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar Soner'in olan artık bizimdir. Hmm, hmm. <laughs> Güzelmiş kardeş de ne gerek var? Ne zahmet etmişsin. Hmm. Güzel kardeş.
Куда это человек пошел?
Вставили машину. Они как-то улетели. Что будет сейчас?
Başkaları da vardır. Bunda bitmez.
Bitmez yeğen. Kaçmakla bitmez. Hadi.
Peşindeler dayı. Bunlar Ali'den elli kat tehlikeli adamlar.
<laughs> Ali'yi de hafife alma yeğen. Daha biz gitmeden beni indirmeyi planlamıştı Ali. Teşkilattan birisi var. Teşkilatın yüz karası biri. Ondan yardım istemiş. İçeriden birinden aldım haberi.
Bir şey öğrenmiş mi?
Öğrenmemiş ama öğrenecek. <laughs> Yani biz ne istersek onu öğrenecek yani. Benim ne kadar güçsüz olduğumu öğrenecek. Nasıl yalnız kaldığımı, tek başına kaldığımı öğrenecek.
Sonra peşine mi düşecek?
Ee, kendi değil, başkası düşecek. Bu adamın bugüne kadar sahip olmadığı ne var şimdi elinde?
Kumarhaneler.
Orada bu işi yapacak tek bir adam var, onu kullanacak.
E dayı toplayalım adamları. Ha? Herkesi toplayalım. Onlar bizi vurmadan gidelim biz vuralım onu.
Tersini yapacağız çocuk. Onlara tam vurulacak bir hedef göstereceğiz. Güçlü olmayacağız, güçsüz olacağız.
Niye dayı niye?
Fırsat bulsunlar diye yeğen. Hücum etsinler diye. Haksızlık etsinler diye. Güç kazanmalıyız yeğen. Güç kazanmak için güçsüz görünmeliyiz. Al şu kağıdı.
Topla adamları. Ne söyleyeceğini sonra anlatacağım ben sana. Hadi.
İyi hoş da bir şey mi oldu Ramiz kardeşime? Söyle, nerede dayı?
Dayı bugün tek başına. Bugün dayı kimsesiz. Öyle olması icap ediyor. Ama bu gece siz bu kaderi değiştireceksiniz. Eğer dayı haklıysa bu sizde son konuşmam. Abi, sen dayının en sevdiğisin. O yüzden senden istediği en fazlası.
Başka türlüsünü bünye kabul etmezdi zaten. Eğer dayıyı görürsen söyle, hakkını helal etsin. Şimdi ne zaman harekete geçeceğiz küçük kardeş, sen onu söyle bize.
Bilmiyorum.
Biz nasıl bileceğiz peki?
Şöyle. Dayı neredesin?
Yeğen, vakit geldi. Şarkı bitince başlasın. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Doksan nokta iki.
Hop, oynama arkadaş müzikle.
Bu müzik iyiymiş, kalsın.
Onlar iyice kavrulunca bana bir büyük paket getir.
Emrin olur abi.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için.
Sen zaten öleceksin. Onun da ölmesini istemiyorsan yalvar.
Rahat ol kardeş. Söz. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım.
Şimdi de bir istek parçamız var. Kırmıyoruz Ramiz dayıyı. Selma Hünel'in sesinden. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Yine mi arayacağız?
Tamam, geç geç.
Tamam geç.
Bir ihtimal daha Var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Sen de kimsin be adam? Sana söylüyorum hey!
Ramiz dayının selamı var. Utanmasın. Benden önce ne yapıyorsa onu yapmaya devam etsin dedi.
Alo. Hop alo.
Alo.
Yalvar dayı. Yalvar. Yoksa Selman ölecek. Yalvar hemen. Hemen çabuk yalvar.
Önce sen.
Vuslatın başka alem, sen bir
Dur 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 dur.
Senle benim aramdaki fark kardeş. Sen kendin için yalvarırsın, ben sevdiklerim için.
Dur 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 dur. Bak söyle adamına indirsin silahını. İndirsin. Ben de benimkilere söyleyeceğim. Onlar da indirsinler. Tamam mı? Bir manyaklık etmeyelim. Hadi. Doğru doğru bak. Hadi. Manyaklık yapmayalım. İndirsinler silahlarını.
Senle bizim aramızdaki fark kardeş. Sen adamlarına öldürmeyi öğretirsin, ben ölmeyi. Öldürmek için gelen öldürmeden dönebilir. Ama ölmek için gelen...
Dur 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 dur.
Beni mecnun edersin, beni mecnun edersin.
Vuslatın
Yapacak bir şey kalmayınca hiçbir şey yapmamak en doğrusu.
sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre bedelsin.
Bir şey yapmadan önce eğer yaparsan sana ne yapacağımı bir düşün önce.
Vuslatın sen bir ömre bedelsin, ah sen bir ömre bedelsin.
Bir düşün. Gördün mü yeğen? Bak bıraktın, geri geldim.
Sen geldin dayı. Şimdi sıra diğerlerinde.
Bizim bu koltukta oturmamıza itirazınız var mı? Yok. O halde bizim bu arkadaşımızın o koltukta oturmasına bir itirazımız var mı? Yok. Duyduğuma göre Soner kardeşimize iki kumarhane verecekmişsin. Bu koltukta şimdi biz oturduğumuza göre bu teklif hala geçerli mi?
Geçerli.
Ha, sevdim seni kardeş. Ama yakın dur bana. Bir şeyler kapmaya çalış. Daha öğrenecek çok şeyim var kardeş, değil mi?
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Nerede yanlış yaptım? Neyi eksik yaptım da başladığım yerde buldum kendimi diye soruyorsan eğer kendine, Çekil bir süre kendi köşene. Bırak su kendi çatlağını bulsun. İzin ver de kuklalar içlerinde sen varmış gibi oynasınlar kurduğun bu oyunu.
Denedim be hocam. Denedim. İyi bir eş olmayı denedim. İyi bir baba olayım dedim. Kanunlara uyan, vergisini ödeyen bir vatandaş olmayı denedim. Arkadaşıma güvenmeyi denedim. Her şeye yeniden başlamayı denedim. Denedim yani. Denedim. Allah biliyor başka bir adam olmayı denedim. İyi olmayı denedim. Ama olmuyor. Ben denedikçe altımdaki her şey kayıyor. Ben çırpındıkça herkes daha beter vuruyor.
Kabul etmek gerek. Bana iyilik yakışmıyor arkadaş. O zaman bir hatırlat bakalım. Gerisini ben hallederim. Eski günlerdeki gibi. Nasıl kötü olunuyordu?